Kombinasyonla devam ediyoruz. Bu üçüncü kavrama testi kombinasyonun. Diyor ki Hayal girdiği sekiz soruluk bir sınavda altı soruyu cevaplayacak. İlk dört sorudan en az üçünü cevaplamak zorunda. Şimdi ilk dört sorunun en az üçünü. İlk dört sorudan üç tane seçebilir o zaman. E sekiz sorudan altı tane cevaplıyordu. Geriye dört tane kaldı. O zaman ondan da üç tane cevaplasın. Toplamda altı soruya cevap vermiş olsun. Veya en az üçünü diyor ya. E dördün dördünü de seçebilir yani Hayal. O zaman geriye kalan diğer son dört sorudan da iki tane seçer. Böylece yine altıya tamamlamış olur. dördün üçlüsü ne? dört. dört kere dört on altı. Artı dördün dörtlüsü bir. dördün ikilisi dört kere üç on iki yarısı altı. on altı altı daha yirmi iki. Burada da bana cevabı verecek. altı kız dört erkek öğrenci arasından iki kız veya iki erkek öğrenci seçiyoruz diyor. Nasıl seçim, seçim yapabiliriz? Şimdi altı dört on kişi var ama iki kız. Yani altı kişiden iki kişi seçerim, kızdır. Veya, veya demek toplama demek. Permütasyonda da böyleydi zaten. iki erkek, e dördün ikisinden de dört erkekten de iki tane seçerim. altının ikilisi on beş, dördün ikilisi altı. Toplamda da yirmi bir. O zaman yirmi bir farklı şekilde seçebilirim. Bu kümenin üç elemanlı alt kümenin kaç tane? En az bir tane çift sayı bulunur. Şimdi bir dediği için bir çok kritik yani. bir diyor ya en az bir tane bulunsun. Ben bütün kümelerini bulayım. yedinin üçlüsü değil mi? yedinin üçlüsü bunun bütün üç elemanlı alt kümeleri. Şimdi en az bir çift sayı bulunacak ya. Şu bütün çift sayıları kapatalım. bir, iki, üç, dört. dördün üçlüsü. Bunlar ne? İçinde hiç çift sayı olmayanlar. En az bir tane bulunsun diyor ya. Ben bütün kümelerden içinde hiç bulunmayanları çıkartırsam en az biri çifttir artık. Bunu da hemen hesaplayalım.
Burası otuz beş oldu. Eksi dördün üçlüsü dört. Demek ki otuz bir tane böyle kümem var.
Bu soruda ne demiş? on tane kalemden üç tanesi özdeştir. Öyleyse ben üç, bu üç tane kaleme aynıymış gibi davranacağım. Niye? Çünkü bana iki farklı kalem kaç değişik şekilde seçilir diyor ya. Bu üç tane kaleme aynı davranırsam ne olur? Burada yedi tane farklı kalem var. Burada da bir tane kalem varmış gibi olur. Öyleyse ne oldu? sekiz tane kalem var. Bunun ikilisini seçiyorum. sekiz kere yedi elli altı. Yarısı da bana yirmi sekizi verecek.
on kişilik bir gruptan altısı Rize'ye, dördü Trabzon'a gidecek. Gruplar kaç farklı şekilde oluşturulabilir? on kişiden altısını Rize'ye göndersem geriye dört kişi kalıyor. Onlar da Trabzon'a gider. onun altılısı nedir? on, dokuz, sekiz, yedi bölü dört faktöriyeldir. Şunu da açarsak. Şimdi şuradan sekizi alalım. Buradan da üçü aldık. yedi kere üç yirmi bir. Sonuna da bir sıfır. iki yüz on oldu. Bu soruya bakacak olursak sekiz kişi dörder kişilik iki gruba kaç farklı şekilde ayrılabilir diyor. Şimdi ben bu sekizin dördünü alacağım. Bir gruba koyacağım. Geri kalan dördünü de diğer gruba koyacağım. Ama bunlar böyle olabileceği gibi diğer türlü de olabilir. Yani birinci grup bu, bir, bu dörtlü birinci gruba gidebilir. Veya bu dörtlü ikinci gruba da gidebilir. Ama bunlar benim için önemli değil. O yüzden bunun yarısını da alacağım. Şimdi hesaplayalım. sekiz, yedi, altı, beş. dört faktöriyeli de yazalım. Bir de yarısını alacağım. üç kere iki altı, dört kere iki sekiz. O zaman ben bunu otuz beş farklı şekilde gönderebilirim. Bu kümenin elemanları kullanılarak böyle koşulunu, yani şu küçüktür koşulunu sağlayan kaç farklı üç basamaklı böyle bir sayı yazılabilir diyor. Şimdi bir kere şunu biliyorum. Mesela A'ya sıfır, bir veremem. sıfır veya bir verirsem buraya şey kalmıyor. O zaman A'ya en küçük iki değerini veririm. A iki iken A iki iken bir sıfır oluyor sadece. iki, bir, sıfır. A'ya üç versem ya iki, bir, iki, sıfır ya da bir, sıfır olacak. üç farklı durum oldu. iki için birdi. A'ya dört vermiş olsam üç, iki, üç, bir, üç, sıfır. Yani yine bu defa üç, iki, bir olmuş oldu. üç, iki, beş, bir daha altı. beş vermiş olsam dört, üç, iki, bir, sıfır. Yani yine bu şeyden dört taneden başladı. Yani dört kere beş yirmi, yarısı da on. onun içinde on tane oldu. on altı, on dokuz, yirmi. yirmi farklı şekilde yazabilirim.
Kümesinin elemanları kullanarak bu koşulunu sağlayan kaç farklı üç basamaklı A B C doğal sayısı yazılabilir? Şimdi az öncekini hesaplamıştık, hatırlıyorsunuz. Buraya bakalım. Yine aynı şekilde üç tane, altı tane elemanımız var. Bu defa diyor ki A küçük olsun. Yani bu küçük olsun, diğerleri büyük olsun. Şimdi ben burada ne yaparım? altının üçlüsünü alırım. Önce bir altının üçlüsünü hesaplayalım. Yine az önceki gibi yirmi çıktı. Yani aslında az önceki soru oradan çözülebilirdi. altının üçlüsü yirmi. Ama burada A'ya sıfır verdiğimde buradan az önce hesaplamıştım yani on tane şey geliyordu. İşte onu çıkarmam lazım. Çünkü A sıfır olursa üç basamaklı değil iki basamaklı sayı yazmış olurum. Onu da çıkarttığım zaman o zaman cevap on olur. beş tane seçmeli dersten üç tanesi aynı saatte veriliyor. Yani üç tanesi çakışıyormuş o zaman. Aynı saatte olan derslerden sadece biri seçilebildiğine göre beş dersten iki tanesini kaç farklı biçimde seçebiliriz? Şimdi üç tanesi aynı saatte, geriye kalan iki tanesi farklı saatlerde. Ben bu geriye kalan iki taneden bir tane alırım. Bu üç taneden de bir tane alırım. Veya sadece bunları alırım. Bunlardan hiç almam. Böylece iki tane seçim yapmış olurum. Buradan altı gelir. Buradan da zaten bir gelir. yedi farklı şekilde seçebilirim. Yani yedi farklı şekilde ders programı oluşturabilirim. Bir pansiyonda iki yataklı A B C odaları ile bir yataklı D odası boştur. yedi kişi bu odalara kaç farklı biçimde yerleştirilebilir diyor. Şimdi yedi kişinin ikisini A odasına koyduk. Geri kalan beşin ikisini bir odaya koyduk. Geri kalan üçün ikisini bir odaya koyduk. Geri kalan bir kişiyi de o son odaya koyduk. Mesela böyle yerleştirebiliriz. Şuradan bakalım şimdi kaç gelecek. Şuradan ikiler, şuradan da dörtler gitti. Buradan otuz, buradan yirmi bir. Yani altı yüz otuz geldi. altı yüz otuz da benim cevabım oldu. on kişilik bir grupta kız öğrencilerin oluşturabilecek ikişerli grupların sayısı erkek öğrencilerin sayısına eşitmiş. Şimdi kız öğrencilerden oluşturulabilecek ikişerli sayı erkek öğrencilerin sayısına eşit. Mesela düşünelim. Diyelim ki kız öğrenciler beş tane olsun. beşin ikilisi neydi? on. O zaman böyle bir şey olamaz. dört tane olsalar, dört tane kız olsa dört kere üç on iki, yarısı altı. E altı tane de erkek olur. O zaman dört tane kız var, altı tane de erkek var diyebilirim. Kaç erkek var zaten onu soruyor. Bu işlemleri pratik olarak öyle yaptım. Mantıken düşündüm. Diğer türlü nasıl yapacaktım? Mesela kız öğrenciler x'e, erkek öğrenciler on eksi x olacak. Kızlar, erkekler öyle diyelim.
X tane kız var, on eksi x tane erkek var. Sonra diyorum ki kız öğrencilerden oluşturulabilecek ikişerli sayı erkek öğrencilerin sayısına eşit. X, x'in ikilisi ne demek? X çarpı x eksi bir bölü iki eşittir on eksi x. Buradan x çarpı x eksi bir eşittir yirmi eksi iki x oldu. Sonra şuradan, evet yine gözükmüyor. Biraz yukarı almam lazım. Sonra şuradan x kare eksi x eşittir yirmi eksi iki x. Yani buradan gördüğünüz üzere yine ikinci dereceden denklem çıktı. Onu çözmem gerekecek. X kare artı x eşittir yirmi. X parantezine aldım, x artı bir eşittir yirmi. Buradan da beş çarpı dört çarpı beşin yine yirmi olduğu gözüküyor. X neydi? Kız sayısıydı. X dört ise erkek de o zaman altıdır. Veya dediğim gibi kısa yoldan düşünürsek neyin ikilisi erkek sayısını verebilir bana? Zaten on kişi var. Oradan da çözülür. Eğer sayılar çok büyük gelirse buradaki denklemi kurarak soruyu çözebiliriz. Bu kümesinden çarpımları pozitif olacak biçimde üç tane sayı seçeceğiz diyor. Nasıl yapabiliriz? Şimdi çarpımları pozitif olsun. Sıfırı kesinlikle seçemem. Sıfırı seçersem sıfır negatif veya pozitif değil. Şimdi ben bu üç tane negatif sayının hepsini aynı anda seçemem. Hepsini aynı anda seçersem şey oluyor, negatif oluyor. Diyor ki pozitif olsun. E tamam, o zaman ben bu üç tane sayıdan iki tane alsam, şu geriye kalan pozitiflerden de bir tane alsam olur. Veya negatiflerden hiç almam. Hepsini pozitiflerden alırım. Bu da olur. Bu ne veriyor bana? dokuz. Buradan dokuz geldi. Buradan ne geliyor? bir. O zaman on farklı şekilde ben bu seçimi yapabilirim. beş evli çift arasından aralarında bir evli çift bulunan üç kişi kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi beş tane evli çift var. Bir tanesi evli olsun diyor. üç kişi seçeceğiz diyor. Şimdi ben bu beş evli çiftten birini seçerim. beş evli çiftten birini seçersen zaten on kişiden ikisini seç-, seçmek demek o. Geriye sekiz kişi kaldı. O sekiz kişiden bir kişi daha seçeceğim ki üç kişi olsunlar. beş çiftten bir tane seçtim, iki kişi yaptı. Bu sekizden de bir tane seçiyorum. Yani sekiz kal-, geriye kalan sekiz kişiden de bir tane seçiyorum. Böylece üç kişi oldular. E sekiz kere beş, ben bunu kırk farklı se-, şekilde yapabilirim. Bir davete katılan on kişiden her biri diğeriyle tokalaşmıştır. Buna göre kaç farklı tokalaşma gerçekleşmiştir? Bu hep böyledir zaten. Yani ben seninle tokalaşırım, sen benimle tokalaşırsın. O yüzden burada on çarpı doksan tane tokalaşma olur. Ama ben seninle tokalaştım, sen benimle tokalaştın. Aynı tokalaşma bu. Onu da yarıya bölerim. kırk beş. Ya da şöyle diyebiliriz. Onun ikilisidir bu. Çünkü on kişi var. Herkes ikili ikili tokalaşıyor. Onun ikilisi nedir?
Madeni bir para arda arda altı kere havaya atılıyor. İkisi yazı dördü tura geldi. Kaç farklı durum vardır diyor. Tamam, permütasyonunu sormuyor. Yani işte iki, iki tane yazı dört tane tura bunları koyacağım falan, onu istemiyoruz. altı kez havaya atıyorum. İkisi yazı dördü tura gelsin diyor. Yani altının ikilisini yazılara koyarım. Geri kalan dördünü de turaya koyarım. Olur biter. Altının ikilisi zaten on beştir. Yani aslında bunlardan bir tanesini hesapladığınızda bitmiş oluyor on beş. Ama mesela deseydi ki bunların aralarında sıralaması da önemlidir falan, o zaman permütasyona girecekti. Orada permütasyonda zaten işlemleri biliyoruz. Gelelim son soruya. Şimdi beş, beş özdeş kalem var. üç tane çocuğa dağıtmaya çalışıyorum. Kaç farklı şekilde olur diyor. Ben beş tane özdeş kalemimi bir çizeyim. Bunları üçe bölmek istiyorum değil mi? Mesela şöyle bölebilirim, böyle bölebilirim. E kaç tane oldu? üç, altı, yedi. Aslında ben bu yedi tane şeyi bir şekilde sıralamaya çalışıyorum. Veya şöyle okuyalım soruyu. Benim elimde yedi tane şey var. Şu ikisini nasıl seçeyim ki? Mesela burada mı dursun, burada mı dursun ki üç çocuğa bu kalemler dağıtılmış olsun. Zaten kalemlerim de özdeş, farklı değil. O zaman aslında bu yedinin ikilisi demek. yedinin ikilisi de zaten yirmi bir. O zaman yirmi bir farklı şekilde dağıtabilirim.